Değerli izleyenler, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Pentagon'dan P K K Y P G'ye milyon dolarlık fon ayrıldı. A B D'nin Y P G P K K'ya desteği hız kesmiyor. Pentagon'dan P K K'nın faydalandığı fona beş yüz kırk iki milyon dolar ayrıldı. A B D Başkanı Joe Biden iki bin yirmi üç mali yılı bütçesini Kongre'ye sundu ve bu bütçe kapsamında savunma harcamalarına sekiz yüz on üç milyar dolar talep edildi. Pentagon'un bütçe talebine ilişkin belgelerde Kara Kuvvetleri'nin bütçesinde dış operasyonlar kapsamında Suriye'deki gruplara ve Irak'a Eğit Donat Destek Fonu gözlerden kaçmadı. Pentagon her yıl savaş fonu olarak da bilinen deniz aşırı muhtemel operasyonlar fonunu ayrı bir kalem olarak bütçeye ekliyordu. Ancak son iki yıldır bu fon Savunma Bakanlığı temel harcamalarına eklenmiş durumda. Bu fon kapsamında DAEŞ'e karşı Irak ordusu ve Suriye'deki gruplara verilen Eğit Donat Destek Fonu ise Kara Kuvvetleri Komutanlığı bütçesine eklendi. Kara Kuvvetleri bütçe talebinde yüz altmış üç milyar doların temel harcamalar, on beş milyar dolarınsa dış operasyonlar için ayrıldığı bilgisine yer verildi. Söz konusu on beş milyar doların on dört milyar altmış dört milyon dolarının askeri personel maaşları, operasyon, bakım, araştırma dahil A B D ordusunun harcamalarına ayrıldığına işaret edildi. Aynı belgede DAEŞ'le mücadele Irak ve Suriye Eğit Donat Fonu için beş yüz kırk iki milyon doların talep edildiği belirtildi. Belgede bu miktarın ne kadarının Irak ordusuna, ne kadarının Suriye'de Y P G P K K terör örgütünün de dahil olduğu gruplara sağlanacağı belirtilmedi. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.